Arkadaşlar, ben Zehra Işık, bilgisayar mühendisi birinci sınıf öğrencisiyim. Bilgisayar mühendisi birinci sınıfa geçenlere tavsiyelerim var. Tabii ki de hocalarımın da tavsiyelerini size aktarmak istiyorum. Tamamen kendi gözlemlerimi, araştırdığım şeyleri size söylemek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar bu bölümdeki size dersleri söyleyeceğim. Matematik, algoritma dersleri ve fizik arkadaşlar. Matematik iki bin yirmi senesinde şu anki gördüğünüz konuları çıkarmışlardı. Bu yüzden ben onlara yazın çalıştım. Fiziği de aynı şekilde. Ama pişmanım arkadaşlar. Çünkü bizim hocamız bazılarının görmediğini bildiği için biraz daha temel düzeyden anlattı. Ama tabii ki de yine bir avantajdı benim için. Ama algoritma derslerinde keşke öyle bir şey yapsaydım. E, tercih listemde dediğim gibi yazılım ve bilgisayar mühendisliği full yazdığım için, hep onları yazdığım için ben oradaki okuyanlara hep soruyordum siz hangi dilden başladığınız gibi. Sadece sormakla kaldım arkadaşlar. Keşke çalışsaydım. Hocamız ilk dersten bize ödevleri vermişti. Eğer ben bunları önceden çalışsaydım arkadaşlar çok zorlanmazdım. Bir süreleri de çok kısıtlıydı. İşte iki saat oluyordu, işte üç saat oluyordu. Bu yüzden çok zorlanmıştım. Kesinlikle yani şu anki aklım olsa öyle çalışırdım. Üniversiteyle birlikte gideyim diye düşündüm. Ama pişmanım bu açıdan. Çünkü algoritma dersi benim şu an en çok zorlandığım ders. Arkadaşlar bence ben online olduğu için çok zorlanıyorum. Çünkü bu ders genelde bence tüm dersler soru sorarak öğrenilir. Özellikle bilmediğiniz, ilk defa gördüğünüz bir ders bence çok soru sorarak öğrenilir. Ben bu yüzden arkadaşlar Instagram olsun, işte WhatsApp olsun yazılım gruplarına hep katıldım. Hep orada soruyordum, soruşturuyordum neden böyle, neden şöyle diye. Arkadaşlar sorun çünkü bilmiyorsunuz. Birinci sınıfsınız yani ben de bilmiyorum, soruyorum. Öğrenmek için her şeyi. Tabii ki de hocama da soruyorum ama online olduğu için belli bir saat var ve istediğin kadar rahat soramıyorsun açıkçası. Özellikle arkadaşlar mesela biz geçen ay vizelerimiz bitti. Algoritma dersinden yani C dilinden sınava girdik ve hoca bize bir kod attı. O kodu mesela arkadaşlar belli bir sürede atıp sunum yapman gerekiyor. Ve hocanın bize verdiği süre kırk beş dakikaydı. Çok kısıtlı bir süreydi bence. Yani yetiştiremeyen arkadaşlarımız olmuştu. Bu yüzden mazerete kaldılar. Bazıları da eksik attı. Tabii ki tam yapanlar da vardı. İşte indirip yükleme, gönderme, soruyu anlama, bunların hepsi on beş dakika sürüyor. Kendi yazman da yarım saat sürüyor. Ben açıkçası yarım saatte yetiştiremedim. Bu konuda çok alıştırma yapmam gerekiyor. Çünkü o verdiği yarım saatte biraz eksik gönderdim. Yani bu bölümde hızlı olmak da çok önemli. Özellikle bu derste. Arkadaşlar bence algoritma derslerinde yani gördüğümüz dillerde Kesinlikle bu dersleri kaçırmamak gerekiyor. Yani geride kesinlikle kalmamamız gerekiyor. Bence zaten online olduğu için ders kayıtları var. Anlamadıysanız tekrar izleyebiliyorsunuz. Bu açıdan çok avantajlı online eğitim. Her dersin kaydı var ve izleyebiliyorsunuz. Hatta sınavdaki kendinizi bile izleyebiliyorsunuz nasıl sunduğunuzu. Ben izlemiştim ve kalp krizi geçiriyordum. Çünkü dedim Allah'ım bu nasıl bir sunum. İstediğim gibi sunamamıştım vizede ama mazerette daha iyi sunmuştum en azından. Çünkü daha çok çalışmıştım. Algoritma derslerinde tamamen yardımlaşma gerekiyor arkadaşlar. Yardımlaşmamız gerekiyor. Kodumuz hatalı olabiliyor. Genelde benim yazdığım kodlar hatalı oluyor. Ki ben hatalı olunca ilk zamanlar çok sinirleniyordum gerçekten. Diyordum neden yanlış, nasıl yanlış yapabiliyorsun gibi kendimce sistemler ediyordum. Ama şimdi düşündüğümde diyorum ki iyi ki yanlış yapmış, iyi ki hatalıymış diyorum. Çünkü hata yapmazsak o doğru kodu bulamayız arkadaşlar. İlk zaman siz de bence sinirleneceksiniz. Bence her öğrenci sinirleniyor. Bu bölümde özellikle algoritma dersleri tamamen yardımlaşmanın olduğu bir ders arkadaşlar. Bu hatayı düzeltmek gerekiyor. İlk zamanlar çok sinirleniyordum. Şimdi hata yaptıkça öğreniyorum o neden hatalı olduğunu. Bence sinirlenmemek gerekiyor. İlk zamanlar çok sinirleniyordum. Şimdi iyi ki de hata yapmışım. Hata yapmasaydım belki de öğrenemeyecektim. Kesinlikle öğrenemezdim de. O neden hata olduğunu mesela araştırıyorsunuz. Araştırdığınız bilgiyi de öğreniyorsunuz. Sınıf arkadaşlarıma sorup birlikte ekran paylaşımı yapıp ekran paylaşımında işte birbirimize anlatıyoruz. Ve ne kadar online de olsa bir şekilde öğrenmemiz gerekiyor, yapmamız gerekiyor. Bence bu ders için, algoritma dersi için arkadaşlar hocamızın bize anlattıklarını, yani verdiği projeler olsun, farklı yollardan da denememiz gerekiyor. Daha kısasını bulmamız gerekiyor. Mesela sınav olsun. Ben yarım saatte ben çok uzun bir yoldan yapmaya çalışmıştım. Bu yüzden yetiştirememiştim. Çalışıyordu ama eksik bir şekilde çalışıyor. Bu yüzden bir soru yaptığımızda onun sadece tek bir çözümü olmuyor genelde. Başka çözümleri de oluyor. Özellikle kısa yolları da oluyor. Ne kadar kısa o kadar rahat bence. Arkadaşlar bir de çok önemli bir tavsiye, hatta hocalarımız da bize söylüyor bunu. İngilizce. Arkadaşlar sene başında İngilizcem benim çok iyi değildi. Ama ben araştırdığımda, böyle dilleri araştırdığımda genelde hep İngilizce kaynak karşıma çıkıyordu. Ben de çok fazla İngilizce seven bir insan değilim açıkçası. Tabii ki Türkçe kaynaklar da vardı ama ben biraz daha çok araştırma yapmak istedim. Hep de karşıma İngilizce şeyler çıktı. Sene başındaki İngilizcemle şimdiki İngilizcem arasındaki fark var arkadaşlar. Biraz kendim geliştirdiğimi düşünüyorum. İngilizce arkadaşlar öğrenmemiz gerekiyor. Ücretsiz sertifika alabileceğimiz bazı yerler var. Kesinlikle özellikle ücretsizse arkadaşlar kesinlikle katılın. Yani katılmanızı gerçekten öneriyorum. Çünkü eğer ileride hem kendi yararınızı, tamamen kendi yararınızı C V'nize yazacaksınız, hem de öğrenmiş olacaksınız. Ben nerede bulsam katılıyorum. Bir de bölümünüze yakın kulüplere katılmanızı öneriyorum. Ben öyle yaptım. Drone kulübüne üyeyim. Yazılım ekip üyesindenim arkadaşlar. Tabii ki de Yani kulüple kendi bölümümüzü yürütmek zor oluyor. Çünkü ben orada farklı bir dil görüyorum. Burada iki dil görüyorum. C ve C plus plus. Orada Python görüyorum. Onları birlikte ilerletmek çok zor oluyor. Mesela ileride Python dilini öğrenmek istiyorsam şu an gördüm diyelim. Yani kendi tamamen yararımıza hem kulübe katkısı oluyor hem de kendime. Arkadaşlar benim diyeceklerim bu kadar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Dislike halindeki her şeye basabilirsiniz.